Part 7 Arkadaşlar bu arada bu seker salonundayım. Abim yok. Tek annemle ben. Annem dizisini izliyor. Bir film dizisi var. Bir şey dizisi gelebilir. Ama şu an atıyoruz. Ve videomuza diyorum. Diyorum ki e, böyle şu işaret geldiğinde ben onu böyle kalpli şeyler yapayım mı? Bakacağız. Güzel olur mu? E, bu diziyi atmadan önce deneyeceğim. Olursa olur artık. Oh, Sabah olmuş ya. Ne kadar uyudum ya. Ay saat kaç? Burada saat yok mu ya? Heh bak orada. Allah belanı versin. Telefonu da açık bırakılır mı? şey olur mu? Abart kanka. <laughs> Oy! O domatese benziyorsun ya. <laughs> kanka. Oo, oo, tamam sakin, sakin. Ben kaçar. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar ben size söylemiştim. Bana bir yorum verseniz ben o yorumla yapacağım. Bir tane kafadan bir tane şey sallayın tamam mı? Sallayın. Sonra ben alırım. Bugün bayağı mi <laughs> Yemekle ilerler. Hah. Kanka ben de gidiyorum. Beni merak edenler. Kanka bir şey olmaz. Kal. Kanka bak. Kalmak... Ay, kalmak isterdim ama kalamam. Biliyorsun. Ya, ne yapıyorsun? O vampir dizisinden de ayrılamadım Ve ekmek yapıyor. Tabii ki şaka. Ekmek yapıyoruz. Ekmek yapıyor annem. Tamam. Annemin gluten hastalığı var bu videomuza başlayalım. Yani kanka ben gideyim ya beni merak ederler. Kanka sonuçta burası senin değil. Kanka biliyorum burası da benim evim. Konuşarlar. Ah, Oysa ben de bir eve gideyim. Tamam kanka. Görüşürüz. Görüşürüz. Çıkar mısın üstünü çıkartacağım tabii ki. Görmezler ama kayar. Değil mi be? Bir, bir dakika. Ne oluyor? Biraz kar gibi bir şey benziyor. İnşallah kar ya. Yer inşallah. Bize de kar yağıyor. Keşke gösterebilsem. Ama gösteremiyorum. Bu <laughs> küçük, küçük küçük yağıyor ama bizim parçamız. Bir şey var var. Ay, kanka. Geleyim mi? Üstüne kalın şeyler giy. Niye kirli kalın şeyim? Şu var. Allah Allah. Tamam kanka geldim ya. Bunu oh, gördüğümü kapattım. <laughs> Ne oldu? Bir beyaz bir şey görünüyor. Şşş. Bu ne? Ay. Ay. Takla şarjı kaç. <laughs> Az kalmış. Arkadaşlar bu arada şeyi unutmayın. Çünkü hiçbirinizin meşaj atmıyor. Çok üzülüyorum. Gel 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 gel. Ben geçen Elif emeği de adlıydı. Gideceğim o Ali'ye gideceğim. Tamam mı? Tamam mı? Kanka. Kızlar kaçar. Hadi kaçar. Görüşürüz. Gel yarıya ya. İnanamıyorum. Şöyle yürüyelim. Yürüyelim. Hoppala. Çıkar. Anne biraz sesini kısabilir misin? Ben Ses. bir geri döndüyse, var. Teşekkürler. Var. Çünkü odamda donuyorum. Bir şey olmuyor. Tatlı onu şeye götüreceğim. Bir şey olmuyor zaten. İnşallah. 6 dakika 4 saniye. Olmuş. Arkadaşlar o ben video şeyinden iklemedim bu arada. Herkesin üstünü çıkartacağım. Sonra diyorsunuz arkadaşlar niye üstü, üstülerini çıkarmıyorsun? Ayıp yok budur yok şudur yok diyorsunuz. Kardeş bak hani sen çıkartır mısın? çıkartır böyle oturur? şurada sohbet ederler babalar. Gittim. Gelmiyordum. <laughs> Aslında o ona aşık oldum. Ona aşık oldum. Nasıl davranacağım bilmiyorum ya. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu anne? Ne oldu? <laughs> <Tamam. İyi>. Geldim. <laughs> yaşlı yaşlı öpüşürler. Öpüşürler. <laughs> ya da Biraz ayıp çam oldu.

Merhaba canlar oluyor. Niye ben kumsal nasıl aşık olduğumu söyleyeceğim. Nasıl hayatımı aşkla boyuyorum. İnşallah bugün yavrum duyarlar. İnşallah amin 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 amin. Ben de bir kumsal cumsaleciyi çağırayım. Özledim onu. Sen ne dedin az önce? Benim dediğimi duydun mu gerçekten? Sen zorla eğlendirmedin mi? Demedin mi o gün? Zorla eğlendirdik. Bayılmış. Yok bayılmasın. Ne oldu? Kerva oynadın yine. Üstün sulu musun sen? git üstüne çıkar hayır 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 hay Laşayı ne Hayır, laşayı Aslında ben ismimi değiştirdim. Ben kumsal, kumsal, yer, o benim hiçbir şeyin hiç bir şeyin de değil. Bu kafam karıştı. Bu çok, çok çok, çok Bu Nedir? Nasıl? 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 <laughs> Ben bir diğer odaya geçeyim. Bazı güzel de şey Geçemez. Değil sana vereyim yayın çekeyim. ya düşürmem ne dedin sen? isterim arkadaşlar annem dedi ki ay abim dedi ki sana kendi hesabımı vereyim mi ve canlı yayın çekebilirsin what the fuck tabi ki isterim ama sonra sonra canlı yayınlar falan çekeriz orada da haydi gel evet, gel sana sinirliyim gelmeseydi Hı -hı. Sen otururlar, telefon oynar, yemek de yemişler. Ben üstümü çıkartacağım, Çık. tamam. Saktım, Bu evde çok sıkıcı. Bir şey olsa da. Alsa, gel. Çık, tamam. Bağırma. Seni döverim. Çok döversin. Oraya niye koyuyorsun? Sana ne? Sus. Arkadaşlar ben... 6. bölümde hemen kendilerini sevmeye başladılar. Gelirdim. Ay ben gidiyorum ya Geleyim mi? Bir kerelik. Ama yanına yaklaşmak yok. Nokta. Bunu sen mi söylüyorsun? Yes. Valla öyle öyle mutlu olursan valla oraya gelmezsin. Tamam tamam. <laughs> Gülme. Tamam tamam. Telefonu bırak. Doğru. O sandalyeyi de çek annenler. Bir kere daha. Aa, doğru ya bir kere tek yatacaksın. İyi geceler. Teşekkürler sana da. İçinden der ki he, he, sana bok iyi geceler. Ne dedin? Duyamadım. Bir şey demedim haydi. Hiç ya, yanına yaklaşmaz. Ve dizinin devamı bu kadar da abim bana kanalı verecek mi bilmiyorum. Hemen bakacağız. Bay bay. Kanalıma abone olun. Bay. 13 dakika olmuş.